Aksaçlar Amerika'da kanalına hoş geldiniz.
Hepinize yepyeni bir videodan yine yeniden merhaba. Bugün hesap kitap işlerine devam ediyoruz. En çok bize sorulan sorulardan biri de oraya geldiğiniz zaman aylık giderleriniz ne kadardı? Dolayısıyla biz de bugün ilk Amerika'ya girdiğimiz zaman size o gösterdiğimiz iki odalı apartman dairesinde yaşarken aylık standart giderlerimiz ne kadardı? Bunu anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Aylık giderlerimizi konuşacağımız bu videoya tabii ki en büyük kalem olan kirayla başlamak istiyoruz.
Amerika'da yaşıyorsanız ve aylık giderlerinizi hesaplıyorsanız büyük büyük kısmını kira oluşturuyor olacak. Dolayısıyla en büyük masraf kalemi kira. Biz size evimizi gezdirdiğimiz, burada ilk yaşadığımız iki odalı apartman dairesini gezdirdiğimiz videoda da söylediğimiz gibi kiramız bin dört yüz yetmiş dolardı.
Evet.
Burada eğer üç odalıya gitseydik de bin yedi yüz dolarlar, bin sekiz yüz dolarlara çıkıyordu.
bin sekiz yüz dolarlar var olacaktı.
Eğer bir odalı tutmak isterseniz ki söylemiştik, çocuklu ailelere genelde bir odalıyı vermiyorlar. En azından okul çağında olan çocuklu ailelere. Ee, orada da yine bir iki yüz dolar daha aşağı bin iki yüz dolarlara falan iniyordu.
Yani okul puanının çok yüksek olduğu bir bölgeden bahsediyoruz biz. Hani bizim ilkokul puanımız ondu o bölgede. O yüzden bu rakamlara ulaşıyorduk.
Çok doğru.
Hani daha düşük e, fiyatta, daha düşük bantta bir daire bulabilirsiniz eğer atıyorum çocuğunuz yoksa.
Veya bu paralara yine okul bölgesi olmayan, yani okul puanları çok yüksek olmayan bir yerde ki bizim oturduğumuz bölgeye otuz kırk dakikalık mesafelerde, e, bu paralara müstakil evler de vardı.
Evet, de bulunabiliyor. Tabii yine biz sadece bizim eyaletle ilgili konuşuyoruz. Çünkü hani evet.
Hatta bizim durumumuzla alakalı <laughs> birazcık böyle toplam şeyi çıkartacağız.
<laughs> Aynen.
Dediğimiz gibi bir bin dört yüz yetmiş dolar kiramız vardı aylık. Bir apartman dairesinde oturduğumuz için ve bir, e, community, bir site içerisinde olduğumuz için ve onların bize sağladığı bazı haklar da olduğu için, işte havuz kullanımıydı, işte otopark alanıydı vesairedi vesairedi. Bunlardan dolayı bizim bir on beş dolarlık aidatımız vardı.
E, tabii mesela şey yine belli bir süre boyunca bir ilaçlama yapıyorlar. Hani merdiven temizliği vesaire gibi şeyler de var aslında.
Çok doğru.
Bu masrafı totaldeki bu aidata yediriyorlar.
Hatta şimdi sen söyleyince aklıma geldi. E işte apartman dairenizdeki filtrelerin periyodik olarak, hava filtrelerinin periyodik olarak değişimi, yine olur da bir, e, şey olursa, e, ne derler ona, arıza vesaire durumunda, e, çağırdığınız zaman ücret talep etmeyecekler, gelecekler, tamir edecekler, gerekirse değişecek.
Değişimi. Sizden bir ücret talep etmiyorlar.
Dolayısıyla bu on beş dolarlık aidatı da biz ödüyorduk oturduğumuz siteye.
Evet.
Bunun dışında bizim sitenin bir özelliği olarak İnterneti de onlardan almamız gerekiyordu. Düşündüğümüz zaman biz kendimiz bu evde çok daha ucuza ve hatta daha hızlı bir e, internet kullanıyoruz. Ama orada mecbur onu da kabul etmek zorundaydık.
Evet, aslında size bunu biraz şart koşuyorlar. Hani siz başka bir seçenek, e, seçeneğe gidemiyorsunuz.
Bu arada merdiven altı bir firmada değildi yani, yine Spectrum'du yani.
Ha, tabii.
Hani ben de şu anda evde Spectrum kullanıyorum internet olarak. Aylık bunun için de yetmiş beş dolar e, internet parası ödüyorduk. Yine e, sitenin arayüzü üzerinden, oturduğumuz sitenin arayüzü üzerinden. Bunun dışında ekstra ne vardı?
E, yani hani su faturası, su faturasını ekleyebiliriz.
Evet, su faturası, e, bu da yine belediyeye ödemediğimiz bir tutardı. Çünkü community'nin içinde bir e, ortak su saati diyelim, oradan kullanılıyordu ve onlar pay ölçer gibi şey yaptıkları için e, siz ne kadar kullandıysanız ona göre sizin, işte yine aynı şeyi söylüyorum, web sitesine girdiğiniz zaman arayüze o sitenin, e, oturduğunuz community'nin orada işte kira, aidat, internet artı su faturası tıkladığınız zaman üstüne detaylarını görebiliyordunuz.
Hı hı.
O da yaklaşık bize gelen on on beş dolar, hadi on beş dolar diyelim ona da.
Evet abi bizimki. E, bu arada hani çocuklu olduğumuz için bu vurguyu yapmak durumundayım.
Tabii.
Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi.
Sürekli çalışıyordu bir şekilde.
Evet, bir hayli çalıştığı senaryoda. Şimdi elektriği de konuşuyor olacağız aslında. Hani elektrik fiyatının içerisine e, ve benim her akşam bulaşık makinesi çalıştırma takıntımı da ekleyerek e, bir hesap yapmanızı rica ediyorum.
Doğru.
<laughs>
Yalnız bu arada şey aklıma geldi şimdi. Şimdi ikisini kıyaslayınca biz mesela bu tarafa kendi evimize, müstakil eve geçtiğimiz noktada aslında yine aynı üç aşağı beş yukarı su kullanımını yapıyoruz ama daha fazla geliyor. Sanki apartmanda işte o belediyenin mesela üzerine eklediği şeyleri eklemiyorlardı galiba. Dolayısıyla bir parça daha az geliyordu diye düşünüyorum.
Yani bence şöyle de düşünmelisin. İçme suyunu buzdolabından temin ediyoruz mesela en basiti.
Aa evet, tamam, okey.
Yani biz o suyu da aslında şu anda müstakil evlerdeki buzdolabı, şöyle anlatayım aslında, biz apartman dairesindeyken suyumuzu dışarıdan alıyorduk.
Doğru. Doğru.
Hani damacanayla almıyorduk ama Türkiye'deki kafayla dışarıdan alınma bir su.
Doğru. Yarım litrelik sularla yirmili otuzlu paketlerle taşıyorduk.
Evet. Hani öyle düşünebilirsiniz ama şu anda direkt hani musluktan bir arıtma sistemi var buzdolaplarının, çoğu buzdolabının içerisinden geçen ve buzdolabından suyumuzu kullanıyoruz.
Evet.
O yüzden de bence su faturasını etkilemiş olabilir bu bilgiyi.
Doğru. Anlık video içerisinde anlık bir uyanış yaşadım. Halbuki karşımda duruyor şu anda. Nasıl olduğunu unuttum bilmiyorum. Onun da şeyini söyleyelim. Filtreleri var. E, belli periyodik olarak zaten buzdolabı sizi uyarıyor. Diyor ki filtremi değiştir. E, benim artık e, filtreleme özelliğimi ufak ufak kaybediyorum diye biraz da erkenden uyarıyor. O uyarı geldiği zaman hemen Amazon'dan siparişinizi veriyorsunuz.
Evet, hani ilk etapta müstakil bir evde de kiraya çıkabilirsiniz geldiğinizde.
Geliyor, değiştiriyorsunuz. Evet evet.
Müstakil evlerde çoğunlukla buzdolabından bu şekilde su, su içebiliyorsunuz. Ama hani kiralık dairelerde en azından bizim, bizim gezdiğimiz kiralıklarda ben buzdolaplarını bu şekilde görmedim. Hani aa bizimkinde yok gibi bir, bir şey düşünürseniz hani çoğu kiralıkta olmuyor.
Evet.
En azından bunu söyleyebiliriz.
Ama mesela bize şimdi yeni gelen, buraya yeni gelen, yani bir buçuk iki ay önce gelen arkadaşlarımızın oturduğu evdeki sistem öyle mesela.
Evet, onlar da var.
Onlar bir odalı bir ev tuttular.
Ee, onlar da o şekilde sürüyor. Ee, elektrik.
Elektrik bence. Yine önemli kalemlerden bir tanesi. Yani burada ister istemez elektriği, e, ne diyeyim hani elektrik çok temel ihtiyaçlardan birisi.
Tabii ki.
Türkiye'deki gibi bir e, gaz sistemiyle ısınayım, yani bir soba ya bir kalorifer vesaire bunların hiçbirisi yok.
Petek yok.
Tamamen e, klima, klima üzerinden aslında e, ısınıyorsunuz ve evinizi soğutuyorsunuz.
Merkezi sistem.
O yüzden aslında elektrik önemli bir kalem.
Doğru. Ama mesela bizim şu anki evde yine biz doğalgaz kullanıyoruz. Mesela ısıtma için doğalgazı kullanıyoruz. O da değişiyor evden eve ama genelde apartmanlarda büyük oranda e, elektrik üzerinden ısınıyor.
Evet.
E, yani doğalgaz olanları da olabilir. Dolayısıyla o zaman da doğalgaz faturanız, gaz faturanız da geliyor. Ama genelde ısınma ve soğutma tamamen elektrik üzerinden yürüyor.
Elektrik üzerine yani mesela şey o ocak da çoğunlukla elektrikli ocaklar mesela burada kullanılıyor.
Hmm, evet.
Hani bunu söyleyebilirim. İlk etapta alışması birazcık yani bizim şey ilk evimizdeki gerçekten çok problemliydi.
Ah onlar da ne kadar berbattı ya.
Böyle şey gibi düşünün, kızgın bir demir halinde bayağı böyle bir kırmızıya döndükten sonra artık ısınıyordu. Yemeği yapmaya çalışıyordunuz, yanıyordu vesaire. İlk etapta ona alışması da çok zor çok zor gelmişti bana, öyle söyleyeyim.
Evet. Yani altını yakıyorduk.
Yine camlı olan ocaklı bir daire çok daha rahat ettirebilir. Yani elektrikli ve camlı olan.
Gazlı.
Hayır, elektrikli camlı.
Ha camlı. Ha okey.
Çünkü elektrikli çıkma ihtimali çok fazla.
Aa doğru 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 doğru.
O yüzden hani eğer böyle bir tercihiniz varsa evet, demir ve böyle kızan bir demir şeklinde olanları kullanması birazcık zor.
En azından camlı olması. Doğru. Ama en iyisi gazlı. Bizim şimdiki evde yine o da gazlı. Dolayısıyla oh dedik. Çünkü bütün alışkanlıklarınızı unutmanız lazım. Hani diyorsunuz ya yumurtanın altını açtım. İşte bir taşım su koydum üstüne kaynadı. İşte iki dakika sonra alırsam işte kayısılı olur. Yok şöyle olur falan. Bütün her şeyi unutun. Yani o elektrikli ocaklar Allah kahretmesin. Yani nasıl bir şeydi? Bekliyorsun bekliyorsun bir çorba kaynamıyor. Bekliyorsun bekliyorsun bir su kaynamıyor. Sonra bir bakıyorsun iki dakikada yemek yanmış. Dolayısıyla çok değişikti, alışması zordu.
Evet, çok zorlu.
Evet,
Ama bu da elektrik faturamızı etkileyen durumlardan bir tanesiydi. O yüzden <laughs> bunu da belirtmiş oldum.
doğru. Elektrik faturası bize tabii ki de değişken olarak e, yani yazın, kışın, gerçi apartman dairesinde genelde yani yazın da kışın da elektrik kullandığımız için şimdiki evdeki gibi çok da değişken olmuyordu. Ortalama doksan dolarla yüz dolar arasında ya da hadi yüz beş, doksan beş, doksan o civarda bir yüz dolar diyelim buna da aylık elektrik giderimize ortalamada.
Evet ama mesela sürekli olarak bir televizyon çalıştığı senaryoyu düşünün. İşte dediğim gibi çamaşır, bulaşık.
Ben evden çalışıyorum.
Evet, onun etkisi var.
İki tane televizyon var.
İki televizyon var. Yani hiçbir şey olmasa da bir ses, bir ses olsun diye hani televizyon hep açık oluyor bir şekilde evde.
Sürekli klima sistemi çalışıyor, bir ses. E, bilgisayarlar sürekli işte e, onlar bağlı.
Okul bilgisayarını her akşam şarj ediyoruz.
Okul bilgisayarı var, benim bilgisayarım var. Aslan'ın kendi özel bilgisayarı vardı. İşte iki tane iPad vardı.
Vardı da vardı yani şey olarak kullandığımız, elektrik anlamında kullandığımız.
Evet.
Dolayısıyla biz kendi hikayemizi anlattığımız için aylık yüz dolar da elektriğe yazalım. Sonrasında cep telefonu.
Evet, cep telefonu da önemli.
Yani hatlarınız, yani mobil hatlarınız.
<chuckles>
Biz geldiğimiz zaman telefonlarımız çok yeni değildi ve ister istemez Türkiye hatlarımızı da bir şekilde size söyledik, kontürlüye döndürüp burada yine kullanmaya, en azından o bankalardan gelecek mesajları almaya devam etmek istiyorduk. Bu nedenle e, buraya geldiğimiz zaman iki tane de yeni telefon aldıydık.
Evet.
Biz iki yeni telefon artı iki tane de sınırsız hatta toplam yüz otuz dolar para ödüyorduk aylık. İçinde hem telefonun e, kendince aylık ödemesi artı e, sınırsız hattında faturalının işte aylık fatura ödemesi, hepsini total halde ödüyorduk yüz otuz dolar olarak.
Sınırsız hatların ödemesi. E, bu arada şöyle, tabii burada telefon modeli de aslında belki önemli olabilir. Hani bu, bu payın içerisinde hangi telefon?
Evet, biz iPhone'un en son modelini almıştık.
on dört.
Bize geldikten sonra on beşi yok, on beş vardı, on dört almıştık.
Aslında şey biz hayır Pro Max almadık. Biz evet Plus aldık.
Plus aldık.
Yani en son modelini almamıştık.
Doğru. on dört Plus aldık. Biz geldiğimiz zaman on beşler yeni çıkmıştı. on dört Plus almıştık.
Evet, on dört Pro Max almamıştık. Hani bu fiyatı o telefonla eşleştirin kafanızda.
Aynen, doğru. Ama işte üstüne çıkarsanız bir on dolar daha ekliyorsunuz hat başına gibi gibi gibi. Öyle çok büyük afaki paralar yok. Yani burada kimse telefona gidip de nakit para verip de genelde almıyor yani. Onun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Sigorta var benim aklıma gelen.
Evet, araba sigortasını söyleyebiliriz.
Evet, sigorta da önemli bir kalem bence.
İlk geldiğiniz zaman biraz yüksek çıkacak.
<chuckles>
Çünkü nasıl ki işte kiralama yaparken herhangi bir kredi geçmişiniz yok. Dolayısıyla Amerika sizi tanımıyorsa siz Amerika için belli ölçüde tanınmayan bir şoförsünüz aynı zamanda.
Evet, sizin nasıl bir potansiyele sahip olduğunuzu bilmedikleri için sigorta şirketleri ilk etapta size daha yüksek bir fiyat çıkartıyor.
Elbette ki de yaşınız ve uluslararası anlamda kendi bulunduğunuz ülkede hangisi ise o, e, kaç yıldır ehliyet sahibisiniz vesaire, kendince böyle minimal bir önemi olsa dahi ana parçada sizin Amerika tecrübenize bakıyorlar.
Bakıyorlar, doğru.
Dolayısıyla da o olmadığı için ilk başlarda araç sigortası fiyatı aylık olarak çok yüksek çıkıyor. Bu noktada şöyle bir uyarı yapmak isterim. Ee, bizim arabamız mesela uygun fiyatlı bir arabaydı ki onu da tanıtacağız başka bir videoda, arabalarla alakalı da bir konuşacağız. Biz beş bin beş yüz dolara almıştık arabamızı ve bizim sigortamızı yaptırırken ben şey dedim, benim arabamı sigortalama. Yani ben bir kazaya karışırsam karşımdakine e, bir hasar verirsem onu karşıla sonuna kadar, işte yüz elli bin dolara kadar e, karşıla, seçebiliyorsunuz onun paketlerini. Ama benim arabama bir şey yapmana gerek yok. Zaten beş bin dolarlık bir araba yani kaldırır atarız dedik en kötü. Dolayısıyla kendince kısmi bir parçalı sigorta yaptırmıştık. Ve arabam beş bin beş yüz dolarken sigorta bana aylık doksan beş dolar çıktı. Ne olur sakin. Bu yine çok ucuz bir versiyonmuş. Şu anda gelen arkadaşlardan üç yüz üç yüz elli dolarlar. Tabii arabası daha on dört bin dolarlık, on beş bin dolarlık bir araba alınca kendisini de sigortalatıyorsunuz.
Evet, daha iyi.
Kendi aracınıza bir hasar geldiği zaman onun da parasını almak istiyorsunuz. Biz o ilk seneyi uygun fiyatlı bir arabayla ve kendi arabamı kaskolama, sigortalama, e, karşıya vereceğim hasarla ve tabii ki benim sağlık şeylerimi karşıla, e, hastaneye ihtiyacım olursa veya karşındakinin onları karşıla dediğimiz zaman aylık doksan beş, bu bana yine fazla geldi.
Sadece karşıya verdiğim hasar.
Niye? Diyorum ki ya doksan beş dolar, yüz dolar deseniz ay, yıllık bin iki yüz dolar. Yahu arabayı beş bin beş yüze aldım, yıllık bin iki yüz dolar para mı ödeyeceğim?
Arabam beş. <laughs>
Sonrasında farklı eyaletlerdeki arkadaşlarla konuşuyoruz. E, hatta e, bu videoyu izleyenler varsa kendi ödedikleri paraları da yazabilirler ilk geldikleri zaman. Bu da fikir verebilir. Çok yüksek e, rakamlar ödenebiliyor. Dolayısıyla ilk etapta daha düşük modelli, daha düşük maliyetli bir arabayla yola çıkarsanız oradaki e, size vereceği o maddi külfet biraz daha minimumda durabilir. İyi haber, ben e, arabayı kullanmaya başladım. İşte ehliyetimizi aldıydık ki ehliyetle alakalı da bir video çekeceğiz. E, arabayı kullanmaya başladık. Yaklaşık dokuzuncu ayımda falan e, brokerımdan, sigortacımdan bana şey geldi. Dedi ki hop Anıl, iyi haber, kırk dolara düştü. Yani böyle de değişken. Ee, evet.
E, tecrübenizi burada gördükçe ve herhangi bir kazaya vesaireye karışmadığınızda belli bir süre sonra fark edince aslında, e, bir sonraki yenilemenizde fiyatın düştüğünü de görebilirsiniz.
Çok doğru.
Hani bu da çok, e, olası bir durum.
Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Biz şimdi arabamızı yeniledik. İşte sıfır bir araba aldık. E, fiyatı öbür arabanın fiyatından çok daha yukarıda bir araba. E, yine aylık taksitle alıyorsunuz. Burada arabayı peşin almak gibi bir şey ikinci el dışında çok da popüler değil. E, neredeyse hani onun eski ödediğim o doksan beş doların bir parça biraz daha üstünde ödüyorum. Sadece o araba için diye söyleyebilirim. E, iki araba olduğu için biraz daha yüksek hale gidiyor. Hala eski arabamız burada duruyor. Onu da buraya gelecek bir arkadaşımız için saklıyoruz. Yakında yeni sahibini bulacak. Dolayısıyla ona da bir doksan beş dolar yazıyorum ama bu kalem sizin aldığınız arabanın modeline, markasına, yılına, fiyatına, sizin yaşınıza, tecrübenize, her şeye göre değişecektir.
Sizin yaşınıza, tecrübenize değişebilecek bir şey.
Ama bizdeki durum buydu. Evet, ana kalemlerle, notlarıma bakıyorum.
Bak bakalım notlarına. <laughs> Bak bakalım notlarına.
Ana kalemlerle e, şeyi söyleyebilirim.
<laughs>
E, bir de Benzin.
E, ben e, ben bir şey daha eklemek istiyorum. Hani kirayı konuştuğumuz esnada söylemedik çünkü biz kendimize bir özel otopark alanı ayırtmak istememiştik. Bunu ev videosunda söylediğimiz için ya da ekstra bir saklama alanı, ekstra bir garaj istemediğimiz için bu ücretleri ödemedik ama böyle talepleriniz olursa yine aylık giderlerinizin içine, evet, aylık giderlerinizin içerisine bunları da ekleyebilirsiniz.
Doğru. Garaj. Yüzer dolar, yüzer dolar ekleyin onların da üstüne. Yani otopark yüz, garaj yüz diye ayrı ayrı ekleyebilirsiniz.
Gibi.
Eğer böyle bir talebiniz varsa, bana ait bir yerimiz olsun diyorsanız.
Evet, benzin. Hadi bakalım benzini konuşalım. <laughs>
Benzin. Benzin de değişken tabii. Yaptığınız mile göre değişiyor ama burada benzin fiyatları ucuz. En azından bizim eyalette e, geldiğimiz zamandan bu zamana kadar hangi fiyat aralığında salındı derseniz iki buçuk dolarla üç buçuk dolarlara çıkmasa da üç otuzları falan gördü.
üç nokta. Evet, üç, üç nokta üç falan diyebiliriz zaten.
Ama şu anda iki altmışlarda. Dolayısıyla tamamen petrolün e, ons bazlı değerine göre, dünyadaki global ons bazlı değerine göre değişen bir fiyat aralığı var.
Bu fiyat bu arada bir galon fiyatı, bir litre fiyatı değil.
Bir galon fiyatı, bir galonda aşağı yukarı üç nokta yedi litreye, dört litreye yakın bir tekabül ediyor.
Hani tekabül ediyor.
Oradan da hesabını yapabilirsiniz. Kullandığınız arabanın yakıtının ne kadar yaktığına göre de tabii ki de değişecek. Biz
Ne kadar çok araba ihtiya-, yani arabayı ne kadar kullandığınız önemli. E, burada mesafeler birbirinden uzak olduğu için aslında hani arabanın benzin, evet, sürekli kullanmak durumundasınız.
doğru. Sürekli kullanıyorsunuz aslında.
O yüzden benzin kalemi yine önemli bir kalem bence.
Bizim arabamız hibrit bir arabaydı. Dolayısıyla az yakan bir arabaydı. Biz kendi adımıza konuşursam valla ayda altmış doları geçmiyordu bizim kullanımımız ki ortalama bir kullanımda burada aylık e, bin beş yüz mil. bin beş yüz mil de bir, <laughs> yani bir mil de bir nokta yedi kilometre civarı. Oradan da onu hesaplayabilirsiniz. Yani epey ortalamanın üzerinde kullandığımız halde altmış doları geçmiyordu. Ama siz bunu yüz dolar da diyebilirsiniz. Daha fazla yakan bir araba kullanıyorsanız yüz dolar da diyebilirsiniz.
E, iki araba ihtiyacınız olabilir. Yani bu arada öyle de bir şey var.
Evet.
Hani biriniz sürekli işe gidip gelmek durumundasınız ya da arabayı iş için kullanıyorsunuzdur ama, e, diğerinizin de arabaya ihtiyacı vardır. Tabii ki bu durumda benzin, benzin harcamanız da artacaktır.
Fiyatları da ona göre, araba sayısına, arabanın yakıtına göre tabii ki de değişecektir.
Bizim standart kalemlerimiz aslında sanırım bunlardan ibaretti.
Evet. Kira, aidat, elektrik, su, internet, cep telefonu faturaları, araba sigortası, benzin. Her şey dahil ortalama iki bin dolar civarı bir demirbaş harcamamız oluyordu buralardan.
Evet, yani hiçbir şey yapmasan o iki bin dolar gidecek gibi düşünebilirsiniz.
Evet, iki bin dolar gidecek.
Ama tabii bunun haricinde işte, e, atıyorum çocuğunuz varsa onun kurs A, tabii tabii ki markete de söyleyeceğim.
E tabii market. Hı.
Hani çocuğunuzun kursu olabilir. Ya sadece aylık bazda düşünerek ben bunu söyledim.
Hı.
Hani kursa göndermek isteyebilirsiniz. Çünkü buradaki hayatta çocuklar çok sosyal ya, ister istemez göndermeniz gerekiyor. Çok kısa, e, küçük örneklerle söyleyebilirim. Arel mesela geldiğimizde yüzme kursuna başlamıştı hemen. dört derslik yani bir aylık bir kurs için biz yüz yirmi dolar ödüyorduk. Yine futbol kursuna gidiyordu. Orada da bir yedi derslik seans alıyorduk. O da hatırlıyorsam yüz yetmiş dokuz dolar gibi bir şeydi.
Yani aylık E, kurs başına yüz dolar yine ortalama yüz yüz elli arası bir şey yazmak lazım.
yüz, yüz az, yüz elli diyelim ortalama. yüz, evet, yüz yüz elli arası. Evet, hani bunu söyledim. Şimdi market vesaire dedin.
Evet, o da yine çok değişken bir şey ama yine ortalama bir şeyden konuşalım. Ee, şimdi o iki bin dolar demirbaş, bunu zaten her ay işte ödeyeceksiniz. Ee, ama marketi işte kendi alışkanlıklarınıza göre değiştirebilirsiniz, coşabilirsiniz. Yine aynı şekilde gezme dışarıda, yemek içme ya da çok fazla tatile gitme, gezme, tozma, bunlar masrafınızı arttıracak. Biz standart aylık sabit giderleri konuştuğumuz için markete ne diyebiliriz?
Evet.
Aylık kaç para harcıyoruzdur? En az, yani her ay şunu harcıyoruzdur dediğimiz herhalde bir üç yüz dört yüz dolar garanti değil mi?
Evet, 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 o kadar var.
İlk geldiğimiz zaman. Hadi biz buna beş yüz diyelim.
Evet.
Ki bu arada her şeyinizi aldığınız bir senaryoyu söylüyorum. Yani etinizden sütünüze, yumurtanızdan balığınıza hiçbir şeye el sürmemezlik etmediğiniz bir senaryoyu söylüyorum.
Evet.
iki bin doların üstüne beş yüz dolar da marketi koyalım.
Market koydum.
İşte kursları söyledik. Aylık yüz elli yüz elli her biri için aşağı yukarı yüz yüz elli arası.
Herhalde totalde böyle işte dışarıda yeme içme falan da dersen, e, tabii ki bu böyle sürekli dışarıda yemekten bahsetmiyorum.
Yeme içme de olacak. Bir nefes alacağız, gezeceğiz.
Hani ne bileyim daha sayılı belki haftada bir çıkarak falan herhalde totalde üç bini, evet üç bini
üç bin civarına burada kafa kafaya, ama dediğimiz gibi gıdanızda hiçbir şeyi geri koymadan, e, hiçbir şeye ben bunu alamam oğlum, ben bunu alamam kızım sana demeden üç kişilik bir ailenin kirası, suyu, faturaları, elektriği, cep telefonu, interneti, arabasının sigortası, benzini, kursları, marketi üç bin dolar civarında tutulabilir durumdaydı ki biz o şekilde tutuyorduk.
demeden.
Tabii alışveriş yapıyorsunuz. Şey anlamında alışveriş yapıyorsunuz. İşte giyim kuşam yapabilirsiniz. İşte başka ihtiyaçlarınız olabilir. Elektronik ihtiyacınız olabilir. Türkiye'de kendinizi çok frenlemişsinizdir. Buraya geldiğiniz zaman ucuz olmanın da etkisiyle birazcık dağıtabilirsiniz vesaire. Onlar artı olarak eklenecektir kendinize.
Biz böyle baz bir fiyattan bahsediyoruz aslında.
Evet.
Kemiksiz hani ne çıkar cebimden kısmında aslında gelen ilk gelen bir kişinin bizim şeklimizde hani kiraya bin dört yüz yetmiş dolar ödeyen bir aile olarak yaklaşık olarak cebimizden çıkan para üç bin dolar civarıydı.
Evet, kurslarıyla, çocuğun kursları ve market artı birazcık da böyle dışarıda yemek yemeler.
Ama çok da değil yani hani kafanızdan böyle hani dışarıda yemek yemek dediğimiz şey biz, bizim için çok,
Yani haftada iki üç kere dışarıda gideyim, alakart restoranlarda falan yemek yiyeyim, öyle bir şey değil.
evet öyle değil. Çünkü o zaman tabii ki e, bu ortalamanız şaşar, o, o değil yani.
Ama ne kadar şaşar, ne diyeyim? Ya bir beş yüz daha koyarsın üstüne, atıyorum misal. Yani bir beş yüz daha koyarsın üstüne. Her böyle haftada iki üç gün dışarıda yedim, bir beş yüz daha koyarsın üstüne gibi geliyor. Sadece kendimiz için söylüyorum yani üç kişilik aile için.
Hı hı.
Onun dışında yani fast food restoranlarında ya da dışarıda bir yemek yiyeyim, hani aperatif atıştırayım falan, onlar zaten çok uygun fiyatlı. Hani kallavi restoranlara da ayda bir iki kere gittiğiniz senaryoyu söylüyorum. Bu bizim üç bin doların içinde tutarken.
üç binin içerisinde.
Dolayısıyla masraflarımız böyle. Bunu çok merak ediyordunuz. Ee, çünkü işin içinde maddiyat olduğu zaman insan merak ediyor. Biz de bunları çok merak ediyorduk ve biz de hep soruyorduk, soruyorduk, öğrenmeye çalışıyorduk ki buna göre bir plan, bir çatı kurmaya çalışıyorsunuz.
Oluşturabilelim. O yüzden hani birazcık açık açık aslında kalem kalem buna bu kadar, buna bu kadar ödedik diye açıkça beyan etmek istedik.
Evet, şu anda mesela bizi daha pahalı eyaletlerden birisi izliyorsa tabii küfür kıyamet ediyordur bize. Ulan ben sadece üç bin dolar kiraya ödüyorum. Benim araba sigortam zaten aylık beş yüz dolar, altı yüz dolar diye. Bu tamamen eyaletinden eyaletine değişen bir durum. Bizim NorthCarolina bölgesinin iyi bir okul bölgesi için tekrar hatırlatmak isterim. Fiyatlar ve tek çocuklu bir aile için fiyatlar böyleydi.
Evet. Yine aslında toparladığımız, e, size merak ettiğiniz sorulara cevap olabilecek şekilde bir video hazırlamış olduk.
Artık iki bin yirmi dördü kapatmaya hazırlandığımız bu dönemde hepinize iki bin yirmi beşin ne istiyorsanız onu getirmesini, hayal ettiğinizden bile çok daha güzel geçmesini diliyoruz. Green Card'la alakalı yeni yıl çekilişinde umudu olanlara inşallah uğurlu geliriz diyoruz.
Hepsine kocaman bir bol şans dileyelim.
Hepsine kocaman bol şans, iyi yıllar, sağlıklı yıllar, sağlıklı günler diliyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere derken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ve bizi yorumlarınızla beslemeyi hiç unutmayın.
Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
<laughs>